Merhabalar, ben Agresif Kaan. Bugün Minecraft Skywars oynamıyoruz. Ee, hem ismi neymiş bunun? Mystery World ve Souls Well çevireceğiz. İlk Mystery World Bey, yanımda da Gökhan ve e, şey var, Mehmet var. Hoş geldiniz beyler.
Evet. Ee, hoş bulduk.
Bir dakika, ben şimdi şunları çevireyim.
Lobi kaçtasın lobi?
Dur dur. Ben bilmiyorum, şuna bir bakayım.
Baksana bir lobiye.
Lan buluttan görünmüyor. Bir dakika, ne çıkacak bakalım. Hadi güzel bir şey. Hadi ne olur güzel bir şey çıksın. Hadi. Bok gibi bir şey çıkacak. Oha, bu ne? Ha siktir, bok gibi bir şey çıkacak dedim. Çok değişik bir şey çıktı.
Ne çıktı? Tamam, lobiyi söylesene.
Bir dakika. Bir dakika.
Bu ne lan öyle? Havada. O, bu ne lan? Lan? Tavuklar var lan burada.
Nereden bulacağım, bunun ismi neymiş? Ha neyse ya. Çevirelim şunları. Şunu çevirelim.
Kanka oha, bende öyle bir şey var ki. Yerleri yerleri boyuyorum.
He biliyorum, ben de yerleri yakarak yürüyorum.
Paintball.
İşte ben de elimde şöyle Herobrine'de bir şey var. Kayga diye. Hadi güzel bir şey. Hadi.
Aga çok güzel.
Ya bunları çevirmeyeceğim. Ben hemen Souls çevireyim, videoyu bitireyim. Bir dakikalık falan video olsun zaten.
Neden ki?
Ya şunları çevirip bir ee, yazılar bitene kadar video çekmeyi baş, çekmeyeceğim. Al işte coins geldi. Hadi güzel bir şey. Ya boktan bir şey çıktı. Hadi. Abi Souls çıkıyor bak, sinir oldum. Neyse bu Souls'lardan bir tane dokuz yüz kasıp bir tane daha onluk alacağım. Mega'dan bir şey çıktı ama kit değil. Kit olsa var ya, Mega'da kitim var. Uf be. E süper olur.
Benim herhalde Mega'da kit var da.
Hayır yok.
Nereden biliyorum?
Hayır, Mega'da kit çıkartmak o kadar zor. Sen sadece kaç kere kit çevirdin? Hayatında.
Ben mi?
Hmm.
Çok çevirdim oğlum.
Ne kadar?
Yani geçen hatta üç bin iki yüz coins vardı ya, onları full bitirdiydim.
O çok değil ki oğlum. Abi hep boktan şeyler çıkıyor ya. Bari kit çıksın. otuz bir olsun var.
İyiymiş, bir daha yapma. Yaptın mı yoksa?
Abi ya ne güzel şeyler çıkıyor ama kit değil işte. Keşke Ender Pearl kiti diye bir şey olsa. Ortaya direkt atarım.
Ne çıktı lan adama?
Abi.
Oğlum adama ne çıktı?
Aha bir tane daha çıktı mı? Bir onluk on on tane Souls alabileceğim. Bu son Souls çevirmem. Mal mal şeyler çıkıyor, hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Souls çevirmek günah mıdır hocam?
Ha bir tane daha çeviriyorum. Bir tane Souls'um kaldı. Hadi. Al işte. Dur bir tane daha Souls alıyorum. Tamam bir tane daha.
O ne lan öyle?
Aynen o ses kimden geliyor lan? Videodayım. Geri zekalı mal mal şeyler açma.
<gasps> Benim de papağan şu an krize girdi.
Al işte. Neyse arkadaşlar ya. Videomuzun da e, Souls e, çevirmemizin e, ya neyse işte videomuzun daha sonuna geldik. E, yazılar bir iki haftaya kadar e, video gelmeyecek. Sadece şu an iki üç tane video var elimde. Onları hep sıra sıra e, atıyorum. Onlardan sonra video gelmeyecek. E, like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayın. Bay bay.